Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır başlıyor.
Ekran başındaki tüm izleyicilerimize sağlıklı günler diliyoruz efendim. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda Su Hayattır programına başlıyoruz. Ve bu haftaki konuğumuz değerli hocamız Hikmet hocamız. Hikmet hocamız e, beyin ve sinir cerrahi uzmanı ve yardımcı doçent doktor Hikmet Çelikbaş hocamıza öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Ve programa başlıyoruz. Ardından da güzel sorularımızla e, hastalıklar, tedavilerle ilgili güzel bilgiler sunacağız sizlere. Ekran başından ayrılmayın efendim. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz.
Çok mersi.
Tabii e, son günlerde dediğimiz gibi her şeyin başı sağlık.
Kesinlikle.
Yaşadığımız sorunlar e, ve son dönemlerdeki pandemi olaylarından sonra daha bir insanlar sanırım rahatsızlığının peşine düşmeye başladı. E, ve bunu sorgulamaya, e, bununla ilgili de çeşitli yöntemlerle tabii ki de hastanenize gelmeye başladı.
Evet.
Özel Mersin Su Hastanesi'nin e, tabii ki de birçok e, konuda tedavileri var.
Evet.
Sizinle ilgili olan kısımlara geçmeden evvel öncelikle izleyicilerimize sizi bir tanıtalım istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki. bin dokuz yüz altmış sekiz Mersin doğumluyum. Ee, Üniversite Çukurova Tıp Fakültesi. Ee, ihtisasımı e, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yaptım. Ayrıca hocalık, yarım doçentlik gene Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi. Ee, daha sonrası özel e, hastaneler, en sonunda Su Hastanesi. Ee, devam ediyorum.
Değil mi? Hala hali hazırda özel e, Mersin Su Hastanesi'nde tedavilerinizi, hastalarınızla ilgilenmeye devam ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. De, evet.
E, sizler hocam e, beyin ve sinir cerrahi uzmanı olarak hangi hastalıklarla ilgili bilgiler vereceksiniz bize bugün?
Şimdi e, öncelikle Su Hastanesi'nde e, beyin ve sinir cerrahisi olarak e, işte kafadan kafa travmaları, e, travmatik e, kırıklar, e, beyin zarı üstü epidural hematom, altı subdural subaraknoid kanama dediğimiz kanamalar, beyin kanamaları parankimal, onun yanında tümörleri, hidrosefali dediğimiz e, kafa içi sıvı birikimi gibi patolojiler, artı e, omurgayla alakalı işte boyun, sırt, bel, e, travmatik kırıkları, kaymaları, e, sık karşılaşılan intervertebral disklerdeki patolojiler, yani fıtıklar dediğimiz, e, tümörleri, spinal tümörler, e, bunlar uygulanmakta, yapılmakta.
Evet. Hı hı. Evet, tabii biz program öncesi biraz sohbet etme imkanı bulabildik hocamla. En çok rastlanılan, en çok sık görülen hastalıklar diye şöyle biraz liste yapalım dedik. Bunların içerisinde bel fıtığı aslında, daha doğrusu fıtıklar var. Bunlarla ilgili en çok gelen hastanız kaç yaş aralığı ya da nasıl tedavilerle ya da nasıl e, hastalık süreciyle geliyorlar, e, belirtileri neler oluyor? E, bunlarla ilgili bilgiler alalım istiyorum ben sizden.
Tabii ki yaş aralığı değişkenlik gösteriyor. Tabii ki bu özellikle şeylerde fıtıklar yirmi kırk yaş hareketlilik bölgesi olduğu için yirmi kırk yaş arasındaki hastalarda daha sık görülüyor. Tabii patolojiye göre bu fıtık dediğim patolojiler, sıkıntılar ama darlıklarımız dediğimiz kireçlenmeler, dejenerasyon dediğimiz onlara ait darlıklarda daha çok elli yaş üzeri hastalarda sık görülür. Ama en çok tabii ki e, polikliniğe müracaat eden hasta gruplarımız e, boyun fıtıkları ve bel fıtıkları. Bunun üzerinde biraz bilgi vereyim. Ee, özellikle işte fıtık nedir bilelim.
Hı hı. Evet, öncelikle.
Ee, sizlere işte daha kolay e, anlaşılması için maket de getirdim. Ee, özellikle işte bu boyun maketi, bu bel maketimiz.
Hı hı.
Ee, boyunda omurlarımız, omurlarımız, e, yedi tane omurumuz var ve aralarında e, kıkırdak yastıkçıklarımız mevcuttur. E, işte buradaki bu kıkırdak yastıkçıkların e, hastalıklarında bu nedir? İşte travmatik olabilir, e, dejeneratif hastalık dediğimiz e, primer onunla ilgili hastalıklara bağlı e, diskin sinir kökü kanala doğru fıtıklaşması sonucunda çıkan foramenlerden siniri baskı altına alması sonucu oluşan e, problemlerdir.
Hı hı.
E, fıtık dediğimiz olay. Yani bunu tabii ki burada belki net görmeye e, bilir hastalarımız, seyirciler. E, elle de ifade edersem normalde e, kıkırdak yastıkçık, sinir kökü diyelim. Normalde dokunmaz. Grade bir dediğimiz bunlar dört grade'lidir. Grade bir, iki, üç, dört diye gider.
Hı hı. Evet.
Grade bir, ikiler özellikle işte bir dediğimiz dokunur hafif. Grade ikide hafif dokunma biraz daha artar. Cerrahi düzeyde olan üç dörtler ise elimde gördüğünüz gibi e, bayağı bir belirgin bası yapar ve bunlar da cerrahi karar verilebilir radyolojik olarak.
Evet.
Ama bizim tabii ki e, özellikle e, ben ve benim gibi düşünenler e, Bir prensibimiz vardır.
Hı hı.
Bizler e, filmi değil, hastayı ameliyat ederiz mantığı. E, hastanın kliniği çok önemlidir.
Evet.
Film ne olursa olsun hasta gelmiştir karşıma. E, hocam ben rahatım, sıkıntım yok, hiçbir kuvvet kaybım yok, ağrılarım yok dediği noktada e, işte kurallara uyması şartıyla e, takibi alabiliriz öyle hastayı.
Hı hı. Evet ve böylelikle aslında önüne de geçilebilecek bir boyuta ulaşılabilir ya da koruyabilir değil mi hocam?
E, tabii. Tabii ki, tabii ki ne demek? Biraz da hastanın kendi elinde.
Hı hı.
Yaptıkları manevralarda, işte e, çalışma koşulları önemli. E, tabii ki işçi kesimlerinde e, bu patolojiler daha e, sık görülüyor.
Hı hı.
Beli çok kullanan e, hastalarda e, bu durum böyle oluyor.
Hı hı.
E, şimdi bu tabii ki, e, şimdi ben diskin e, bel, boyundaki, beldeki, ben isterseniz biraz daha açayım onu. Hani klinik bulguları nedir, belirtileri nedir?
Evet hocam lütfen. Hı hı. Hı hı.
Ee, ondan sonra tedavi yaklaşımları hakkında biraz e, bilgi vereyim.
Hı hı.
Öncelikle boyundan başlayalım isterseniz. Ee, dediğim gibi, e, demin bahsettiğim gibi fıtıklaşma, işte sinir köküne bası. Ne oluyor boyun fıtıklarında? Klinik belirti. Ee, işte hastalarda başlangıç kısımlarında boyun arkası ağrı. Gittikçe büyüdükçe, lifler, lifleri etkilendikçe omuza, kola vuran ağrılar, sırta vuran ağrılar olur.
Evet, e, ekran başındaki izleyicilerimize seslenelim hocam, sözünüzü kesiyorum.
Tabii ki.
Eğer e, boyun ağrılarınız varsa son zamanlarda hissettiğiniz ve sizi etkileyen, lütfen burayı daha çok dinleyin. Çünkü bu başlangıç aşaması boyun fıtığında, öyle değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Onun için aşama aşama söylüyorum. Daha sonraki aşamalarda işte semptomlar gittikçe şiddetlenir. Yanmaya kadar gelir. Soğukluk, soğukluk pek böyle daha çok iskemik hadiselerde olur. Ee, ama uyuşma, karıncalanma, kuvvet kaybı çok önemli bulgular.
Evet.
Özellikle kuvvet kaybı.
Hı hı.
Eğer hastamızda ağrısı vardır, gelmiştir, beyin cerrahi polikliniğine müracaat etmiştir. Ee, belirgin bir şey yoktur fıtığı. Fakat e, kuvvet kaybıyla gelen e, ya da uyuşmayla gelen hastalarımızda daha dikkatli. İşte hem muayenesi önemli hem de hastaların hast- hastane müracaatları önemli.
Hı hı.
Şimdi bazı hastalar e, kale almıyor.
Evet.
Kuvvet kaybı var. Atıyorum yüzde yirmi otuz e, hiç kale almıyor. Geçer diyor, bırakıyor. E, sonra bize geç dönemde geliyor.
Evet.
Ha, şimdi o hastamıza biz cerrahi uygulasak dahi e, ne oluyor?
Hı hı.
Dekompresyonu yaptığımız zaman, fıtığını aldığımız zaman sinir kökünden ona şans tanıyoruz. Hani yüzde yüz onda düzelir diye bir kural yok.
Tabii ki de. Hı hı.
Onun için bence bu tür hastalar, ağrısı olan, özellikle boyun, omza vuran, kola vuran, kuvvet kaybı, uyuşma olmadan o tarz ağrılarında muhakkak bir beyin cerrahı polikliniğine müracaat etmelerinde fayda var.
Hı hı. Evet. E, peki e, hocam e, diyelim ki ben şu anda boyun fıtığından e, şikayetçiyim ya da şüpheleniyorum.
E, çeşitli ağrılarım var. Bahsettiğiniz gibi kayıplar başladı, yanmalar başladı, ağrılar beni etkiliyor artık, kuvvet kaybı. Sanırım kollarda da hissediliyor bu kuvvet kaybı, değil mi, boyunda?
Tabii ki parmaklara kadar geliyor tabii ki. Hı hı.
Parmaklara kadar hissediliyor. E, ve ben bunun için şimdi Su, Özel Mersin Su Hastanesi'ne geldim. Sizin yanınıza tabii ki de şu an canlandırıyoruz.
Tabii ki. Hoş geldiniz.
E, ilk olarak size tabii ki de durumumu anlattım.
<laughs>
Hocam işte şikayetlerim şunlar, ellerim e, uyuşuyor, güç kaybı yaşıyorum, ağır e, ağrılar var, uyuşmalar var. Siz e, öncelikle hastalarınıza ne yapıyorsunuz? Nasıl bir tedavi yolu izliyorsunuz? Bu çok önemli.
Şimdi işte klinik durumuna göre eğer sadece ağrı, diğer bulguları yoksa, radyolojik olarak da çok desteklemiyorsa e, öneriler e, öncelikle istirahat ve ilaç tedavisi arkasında e, arkasına e, fizik tedavi artı öneri.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ha, şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. E, şimdi ağrılı geldiği zaman hasta, e, şimdi gel seni hiç ilaç vermeyeyim, direkt fizik tedaviye git.
Hı hı.
Fizik tedaviden sonra işte sıkıntıların olmazsa e, devam edebilirsin. Yoksa bana gel demek de yanlış. Bir hastanın evet ağrısı varsa özellikle öncelikle e, boyun veya belde bir on günlük istirahat sürecine, süreci arasında ilaç tedaviye yanıtına baktıktan sonra gereğinde fizik tedaviye yollamak lazım.
Evet, işte o ayrıntı çok önemli. Hı hı.
Yoksa hastayı ağrılı fizik tedaviye yollarsak kliniği de artar, fayda da görmez, zarar da görebilir hasta.
Hı hı. Tabii, değil mi? Bir de öyle bir durum var.
Onun için ona dikkat etmek lazım.
Evet e, ve e, tabii ki de süreç başladı, tedavi süreci başladı. E, hangi aralıklarla tekrar hastayı görmek istiyorsunuz? Çünkü tekrar eden bir durum olabilir bunda.
Tabii ki.
E, iyileştiğini düşünüp de e, çeşitli ağrılarında yok ben iyiyim artık zaten tedavimi de oldum, bunlar da olabilir artık gibi mesela e, kendimizce bulduğumuz yöntemlerimiz oluyor maalesef. Bu doğru mudur hocam?
Şimdi yok. Şimdi ben ona karşıyım. Ee, kurallarımızı zaten hani hasta rahatladıktan sonra biz bunu deriz. Şu kurallara uymak zorundasınız deriz.
Hı hı. Evet.
Uymadığınız takdirde riskleriniz artar diye hastayla konuşulur.
Hı hı. Evet.
E şimdi dediklerimize uymazsa hasta, tersini yaparsa sonuçta mekanik bir bası o.
Tabii.
Zorladığın takdirde bazen çünkü öksürmek, ıkınmak dahi ona basınç yapabiliyor, arttırabiliyor.
Hı hı. Ha.
Sen eğer onun üzerine gidersen onu büyütürsün.
Hı hı.
Büyüttüğün zaman da mutlak surette ameliyata doğru gidersin. Ama korursan, kurallara uyarsan, fizik tedavinin kurallarına uyarsan, dediklerimize, yapman gerekenlere uyarsan, e, o ihtimalin olmaz diyemiyorum.
Değil mi? Hı hı.
E, riskini tabanlara indirirsin. Çünkü bazen hakikaten öksürmek, ıkınmak dahi fıtıkta büyüme yaratabiliyor.
Evet.
Ama o riskimiz aşağılara kadar iner.
Evet, bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor, İhmal etmemek gerekiyor.
Evet.
Kontrol dahilinde daha iyi bir süreç ve daha iyi bir tedavi yöntemi uygulanacaktır. Peki diğer fıtıklarımızla ilgili nasıl bilgiler vereceksiniz hocam? Bel fıtığı.
Şimdi tabii biraz da bele inelim.
Hı hı, evet.
Boyundan tabii ki bahsettik. Belde de aynı şekilde. Aslında fıtığın standartı Fizyopatolojisi belde de aynı şekilde. Buraya da yüklenmelerden kaynaklı. Biraz daha tabii büyük. Büyük olunca daha net görüyoruz.
Hı hı.
Şöyle tanıtayım ben şu beli. Omurlarımız, omurlarımız aralarında disk yastıkçıkları var.
Hı hı.
Foramen dediğimiz sinirlerin çıktığı kanal. Bu lamina posterior dediğimiz arka lamina ve omurilik kanalı.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde e, aşırı yüklenmelerden, mekanik yukarıdan gelen aşırı ya da fleksiyon dediğimiz öne eğilmeler, yana eğilmeler, bir şekilde yukarıdan gelen zorlanmalarda şöyle ifade edeyim. Görüyor musunuz? E, bakın daha elastik şurası, kıkırdak yastıkçığı.
Basınç. Evet.
Çok aşırı yüklenmede arkadan bunların genellikle posterior kısımları daha zayıftır. Sinire bakan kısımları patlama oluyor. Annulus dediğimiz halkasında yırtılma oluyor. Yırtılmaya bağlı olarak kanala taşıyor. Bu da aynı şekilde sinir kökünde bası dereceleri var. Derecesine göre hastaya yaklaşımlarımız var. Burada da aynı şekilde boyun gibi e, mekanizmaları aynı, e, kuralları da aynı bunların. Yüklenmeler e, spinal kanal aynı ortak olduğu için yüklenmelerde de yapması gerekenler e, boyundaki e, yapması gereken e, önlemler ya da yapmaması gerekenleri bel içinde yapması gerekiyor. E, buraya da dikkat ediyoruz. Ameliyat grade'lemesi burada da aynı şekilde. E, cerrahi yaklaşımları burada da aynı şekilde. İsterseniz biraz cerrahi yaklaşım şekillerinden e, bahsedeyim.
Evet. Evet. Su hastanesinde, yani hastanenizde yapılan yöntemleriniz nelerdir?
Hani
Sizin uyguladığınız yöntemler nelerdir? E, cerrahi yaklaşımlar çok önemli çünkü. E, bu konuda bilgiler alalım.
şimdi özellik tabii ki biraz şey olacak bu e, tabii e, kendimizle de biraz gurur duyuyoruz.
Evet. Hı hı.
E, spinal kanal için e, yapmayacağımız ameliyatlar yok. E, boyun olsun, sırt olsun, beli olsun, kırıklarında, kaymalarında, e, boyun sıkıntılarında e, Allah'a çok şükür elimizden gelen her şeyi yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, şimdi cerrahi yaklaşım piyasada çok duyuluyor zaten. E, cerrahi kararı verdiğimiz noktada e, konservatif dediğimiz yani medikal ve fizik tedavi harici tamam bu hastada kuvvet kaybı var, radyolojik destekliyor, kliniği destekliyor.
Hı hı.
E, tamam sen senin ameliyat olman gerekir dediğimiz noktada işte cerrahi aşamalar bir e, makro cerrahi dediğimiz yöntemler var. E, mikro cerrahi dediğimiz kapalı açık yöntemler var.
Hı hı.
Makro mikro cerrahi e, her ikisi de açık cerrahi şeklidir.
Evet.
Diğer alternatif cerrahi yaklaşımları, alternatif diyorum. Efektif dediğimiz tam etkili değil.
Hı hı.
Hani e, aslında o alternatif yaklaşımlarda hastalar kendilerine bakmakla da düzelir.
Evet.
Belki de ömür boyu hiçbir şeyler olmayacaktır.
Evet.
Fizik tedavi de aynı şekilde kompanse edebilir. Belki ömür boyu hiçbir şeyler olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Onlarda faydalı olan bir yöntemdir o alternatif dediğimiz.
Evet.
Yani özel iğneyle girip perkütan işte ışınızı, R F'i, ıvırı zıvırı steroidi. İşte bu tamam cerrahiye şey deyip hani eşit deyip o tür yaklaşımlardan bence uzak durmaları lazım.
Evet.
Harbiden gerçek cerrahi tanısı almış hastaların mikro makro iki tür açık cerrahi yöntemi vardır. E, Makro mikro e, ikisi beraber uygulanan yöntem vardır. Ha ki ben boyunda mikro cerrahi yapıyorum ama belde kendim, kendi uygulama şeklimden bahsediyorum.
Hı hı.
Açık ve yani makro mikro cerrahi beraber yapıyorum.
Evet.
Ee, neden diyeceğiniz noktada e, açtığım zaman belde biraz man- manevra kabiliyeti fazla e, olmasını isterim. E, çünkü e, fıtıklar büyük olduğu zaman e, mikroyla alma şansın biraz daha az oluyor. Ama makroyu da dediğim açık cerrahi de işin içine soktuğun zaman e, manevra kabiliyetin fazla oluyor.
Evet, daha. Hı hı.
E, tekrarlama riskin bana göre mikro cerrahiden on kat daha az.
Hem tekrarlaması hem de aynı zamanda hocam şöyle bir sonuca da varılabiliyor. Hani duyumsadığımız kadarıyla birinci ameliyattan sonra yaklaşık bir üç ay sonra tekrar ameliyata alınma durumları mesela.
Şimdi onu demek istemedim aslında.
Hah, evet, ben açık bir şekilde burada konuşmak istiyorum.
<laughs> Şimdi tabii ki
Çoğu bel fıtığı hastalıklarında tedavilerden sonra üç ay sonra tekrar bir ameliyat durumu gerçekleşiyor.
benim takiplerimde de hastalarımdan, çünkü sürekli revizyon cerrahilerini yapıyorum.
Evet.
Üzülüyorum da tabii ki mikro cerrahi altın standarttır.
Hı hı. Evet.
Ama e, tabii bazı sınırları vardır onun da. Ama gidip de yani superior migrage, inferior migrage veyahut da işte e, geniş fıtıklarda e, belli bir alanda manevra kabiliyetim var. E, öteki taraflara ulaşamıyorsun. Ben normalde makroyla e, gözlük tarzı mikroskop lup deriz biz.
Hı hı.
Onunla ben görüyorum. Onunla yani makroda dahi e, halimi bir görseniz ameliyathanede bazen hoca nereye gitti dersiniz. <laughs> Evet.
Değil mi? O kadar e, aslında ince bir açı gerektiriyor.
E, açı veriyorsun. Evet.
Doğru hocam. E, peki bunlarla ilgili bir de bir sorum daha var.
Hı hı.
E, şimdi genel manada tabii ki de bir e, duruşumuz vardır. Bir vücut ölçümüz, iskelet sistemimiz vardır. Çoğu zaman hayır şu pozisyonda, yani dik oturacaksınız hem boyun hem de beli koruyabilme açısından derler. Ama çoğu e, yerlerde de hafif baş eğik ya da yukarıda gibi çeşitli şeyler var. Bunun doğrusu nedir?
Şimdi postür çok önemli.
Evet.
Zaten hani duruş e, olayını çok yaptığımız için e, tabii ki yaslanarak duracaksın.
Hı hı.
Hani şu duruşumuz hep böyle.
Evet, beli destekleyerek değil mi?
Tabii belin o ovalliğini destekleyecek aslında şeyler de önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, kullandığın aletler de önemli.
Evet.
Sandalyeler olsun, koltuklarınız olsun.
Hı hı.
E, beldeki boşluğu destekleyecek. Sırttaki kamburluğa pek şey olmayacak. Hadi e, onu zorlamayacak.
Hı hı.
E, yataklarınız ortopedik olacak ki piyasada artık onlar.
Evet.
Bazen işte tam ortopedikleri pek tercih etmiyoruz. Çok sert oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yarı ortopedikler daha uygun oluyor. En azından lordoza, e, lomberdeki, servikal boyundaki lordoza uyuyor.
O tarz yatak seçimleri. Duruşunuz işte her şey olumluysa doksan derecelik durma en ideali.
Evet. En ideal olanı.
Bilgisayar çağındayız. Göz hizasında olması.
Evet, artık çoğu işimizde bilgisayar, televizyon, <laughs> yayınlar gibi gibi değil mi?
Kesinlikle tele, evde televizyon olayı, bilgisayar olayı göz hizasında olmalı.
Evet.
Boynu flex dediğimiz eğme e, pozisyonlarında kaçınmalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Olmamalı e, şeyler, ekranlar. Bunlara dikkat edilmeli. E, bunlar.
Bunlar genel manada bunlara tabii ki de öncelik tanıyoruz. Benim için en çok e, aklımdaki soru işareti, çünkü her yerde farklı bir e, yazı görünce, her yerde farklı bir bilgi aktarımı olunca e, bizler de acaba böyle mi ki, acaba böyle miydi diye soru işaretleriyle kalıyoruz. E, tabii anneannelerimizden, babaannelerimizden gördüğümüz kadarıyla hocam oturdukları yerde arkalarına şöyle küçük bir kırlent, küçük bir...
Değil mi?
E, tabii tabii.
Bak geçmişten kalan doğru, doğru manevralar.
Tabii e, bu desteklerdi.
<laughs>
Evet, belli desteklerdi ve o şekilde de aslında e, doğru olanı biz yapıyorken sonradan bir anda tabii ki de yanlışa doğru sürüklendik.
Kesinlikle. Modern çağ.
Modern çağ adı altında diyelim.
<laughs>
Evet. Ve bunlara dikkat ediyoruz. Onun dışında e, en çok kadınlarda mı, erkeklerde mi bel veya boyun fıtıklarına rastlıyorsunuz? Size gelen hastalardan şöyle bir analiz yapalım hocam.
Şimdi şeye göre tabii ki hani dediğim gibi e, fıtıklarda e, daha çok erkekler, işçi grupları, çalışan gruplar.
Evet. Hı hı.
E, değişiyor ama işte e, bayan şeyse, çalışan grupsa bayanda daha sık olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Elverişlilik bayanda daha fazla.
Hı hı.
Hormonların etkisinden. Çünkü bağlarda, bağlarda ne kadar da olsa özellikle gebelikte filan e, zayıflama hormonların etkisinden oluşturduğu için gelen yükler, atıyorum normal şartlar altında e, bir kilo yük e, o durumda iki kilo gibi yansır e, hormonların etkisinden dolayı.
Ha, o çok önemli. Evet. Hı hı.
Onun için e, bayanlar daha sık, daha sık. Bellerde şey erkeklerde daha çok dejeneratif dediğimiz e, belin savunması fazla olduğu için daha çok kayma, e, kırılma değil de e, erkeklerde e, yaş ilerledikçe semptomlar başlıyor. Kireçlenmelere bağlı kanal darlıkları. Yani sinir sıkışmaları daha fazla görülüyor.
Evet. <coughs> Şu arada ben de öksürmeye başladım. <coughs> Çok pardon.
Rica ederim. Onun için cerrahi seçim önemli. Hı hı. Ne yapılması, hangi şıkkı denemek önemli. Bunlara dikkat edeceğiz. Hastalardan yapmaları gereken şeyler, özellikle işte kilo. Her bir kilo kırk kilo omurlara yük bindirir. Aldığınız her bir kilo biyomekanikten dolayı kırk kilo yük e, bindirir. E, onun için ver, bir kilo yük verdiğimiz, bir kilo verdiğimiz zaman kırk kilo yükü vücudumuza atmış gibi düşünün. Bir kilo yük aldığınız zaman, yük aldığınız zaman kırk kilo yük bindirmiş gibi düşünün. Kesinlikle kilo vermenin faydaları var. Çok var. E, kilo almamaları, e, yüzme ideal sporlarımızdan, bisiklet e, kullanma ideal sporlarımızdan e, bunları rahat yapabilirler. Bunlar temel şeyler olduğu için bunlara özen gösterirlerse ne olur? Diskin büyümesini ya da olmayanı var etmeyi engellemiş olurlar.
Bunların yanında ek yapılacak bir şey var mı peki?
E, tabii ki o gereğinde onu diyoruz zaten fizik tedavi programları diye. Bir fizik tedavi uzmanına müracaat etsinler deriz.
Hı hı. Evet, biz e, hem boyun fıtığını hem de bel fıtığını ele aldık. E, yaş gruplarını, tedavileri, belirtileri, bulguları. Bunlara ekleyeceğimiz başka ne var hocam?
Kendilerine iyi baksınlar.
Değil mi?
Sıkıntılarını da bizi bulsunlar.
Evet, o zaman e, sıkıntılar, e, yani tekrar eden rahatsızlıklar, e, ani ya, e, yanmalar e, vesaire gibi durumlarda.
Özellikle işte boyun ve bel diyeyim, yani oradan sık olduğu için e, boyun ağrıları, bel ağrılarını dikkate alsınlar.
Evet. Hı hı.
E, Çünkü erken önlem en azından bizim söylediklerimizde bazı şeyler kafalarında kalır.
Hı hı.
Yapmamaları gerektiklerini bilirler. Yapmaları gereken şeyleri bilirler.
Hı hı.
Önlemini alırlar. Belki cerrahiye gitmez. Biz de istemiyoruz cerrahi olsun diye.
Evet. Değil mi? <laughs> Sizler de hiç istemiyorsunuz.
Yok, kesinlikle.
Ee, çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Ee, yardımcı doçent doktor Hikmet, Hikmet Çelikbaş e, bugün Su Hastanesi programında, Su Hastanesi sponsorluğundaki programımızda e, konuğumuzdu. E, çok güzel bilgiler aldık kendisinden boyun fıtığı ve bel fıtığıyla ilgili. Sizlerin de soruları varsa bu arada e, sizler de Su Hastanesi'ne gidip hocamızı görebilirsiniz. E, tatlı sohbeti apayrı kendisi ve tabii ki de başarısı apayrı. E, bugün anlatamadığımız, veremediğimiz bilgiler var aslında. E, Evet, bir sonraki programda bunlara da değineceğiz.
İnşallah ileride.
E, izleyenlerimize kendilerine iyi bakmalarını ve ihmal etmemelerini tekrar hatırlatıyoruz. E, ve bu konuda da erkenden teşhisle hayat kurtarılabileceğinin altını çiziyoruz efendim. E, ve programı sonlandırıyoruz. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda Su Hayattır programını aktardık sizlere. Bir sonraki haftada ve bir sonraki doktorumuzda sağlığı konuşmak üzere. Hoşçakalın.
Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır sona erdi.